Ben su aldım gidiyorum.
He?
Su aldım gidiyorum.
Nereden su aldın?
Uyuyorsun.
Uyumuyorum vallahi.
<laughs> Ne?
Vallahi uyumadım.
Uyumadın.
Aa,
Bana biraz <laughs> uyudun. Anne uyudun. Uyudun. Güzel bir şey uyumak.
uyumak da yani uyumadım daha, kendimdeyim.
Tamam peki.
Girdiniz mi?
Ay girdik, su almaya geldim.
Oh, iyi yaptın evladım.
İyi, buzdolabına su koyamadım şimdi, öyle bir gözün kapalı. Yandık bayağı.
Evet.
Sen de yandın.
Ben de ya, ben hiç durmuyorum ayrı.
Ha.
Denizin içinde duruyorum ya.
Ha. Sen ya öyle gözünü kapa yine, uyumuyorsun ya.
Onunla. He.
Ama uyku değil değil mi o?
Değil.
Anladım. Tamam.
Ne o? Kaymaklama mı?
Ha. <laughs> Yine bu bak çok güzel estiriyor. Çok, evet çok şükür, püfür püfür koy buraya işte.
Vallahi Allah razı olsun. Oldu.
Hadi öptüm.
Akşam da öyle hiç çıkarmadan öbür tarafı aldım.
En güzeli. Ha. Tamam.